Merhaba, 3 malzeme ile size vazo yapımını göstereceğim. O kadar kolay ki aslında her yerde bulabilirsiniz malzemeleri ve size bu yapımı göstermek istiyorum. Şimdi hemen elimdeki malzemelerle yapımına geçelim.
İlk olarak malzemelerimizi göstereyim. Ben bir adet saksı kullandım. Bu küçük boy, böyle gösterebilirim. Bir karış boyunda. Bir adet dikdörtgen supla. Bu supla her yerde hazır olarak satılıyor. Bir adet yapıştırıcı. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce saksımıza yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ben size göstermek için bir kısmına süreceğim. Sonra hepsini kaplayarak yapımına devam edeceğim. Ben yapıştırıcıyı bolca sürdüm. Çünkü suplanın daha sağlam yapışmasını istiyorum. Siz de eğer isterseniz yapıştırıcıyı bolca sürebilirsiniz. Şimdi yapıştırıcıyı sürdüğümüz kısımdan suplamıza yapıştırmaya başlıyoruz. Saksının her tarafına yapıştırıcıyı sürdükten sonra suplayı bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Ben saksımın her tarafına yapıştırıcıyı sürdüm. Şimdi suplayı saksıma yapıştıracağım. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra bu şekilde tutmanızda fayda var. Çünkü eğer sıkı bir şekilde tutarsanız yapışması daha kolay olur. Saksıyı sardıktan sonra suplamın uçlarını birleştirdiğimde ben fazlalığı kesmedim. Hatta üst üste gelecek şekilde ayarladım ve birbirine yapıştırarak saksımın daha sağlam durmasını sağladım.
Kullanılan yapıştırıcıya göre yapışma hızı değişiyor. Siz istiyorsanız farklı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Supla ve saksımız birbirine yapıştı şu an ve vazomuz hazır. Alt kısmı ve iç kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta ben suplamın uç kısımlarını üst üste yapıştırdığım için bu şekilde duruyor. Vazomuz hazır. İstediğiniz gibi dekorasyonunu yapabilirsiniz.